Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte Tesla moduna atlıyoruz. Hepiniz de hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Naruto hoş geldin.
Hoş buldun Sasuke.
Hoş geldin, hoş geldin Naruto arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atladık Tesla moduna.
O zaman
Arkadaşlar bakın yemin ederim 4 maçtır yani giriyoruz maça hiç adam gelmiyor. Yemin ederim yani niye gelmiyorsunuz kardeşim?
lan yemin etme lan, bir iki tane bot geldi. Çarpılacaksın.
O adam mı? Botlar.
Kardeşim arada bir adam da geldi. Demek ki sen adam değilsin lan Sasuke.
Lan dur dur. Ne adam diyorum lan ben?
Ne? Adam var adam.
Üstü atladı yine bunlar.
Geldi yo yo aşağıda.
Bekle bir bekle, burada da var.
Beni vurmasın da.
Nerede?
Aa.
Şunu bir vurayım, nereye kaçıyor bilmiyorum ki.
Bak yukarıda.
Watch out!
Bunu mu diyorum?
Yo yo burada burada.
Şunu hemen bir atalım.
Bak yumrukluyor şerefsiz. Bir
Tamam kaç kaç geliyor.
Marked a location.
üstünde Sasuke, vur bunu.
Nerede?
Bir de yanımda şu an.
Üstte mi?
Bak gel gel bak.
Geldim geldim geldim.
Watch out!
Ha yukarıda gelen tava fırlatıyor da. Lan bana bana.
Öbürü nerede? Tak. İkisi de gitti. Nasıl vurdum ama Naruto?
Aldın mı yukarıyı?
Marked a location.
Bunu galiba aldım aynen.
Bir de dışarıda var ha.
Watch out!
Bak.
Niye zıplıyorsun kardeşim Allah aşkına?
Aa kili çal.
Kill benim zaten.
Pardon pardon pardon.
Lan bu Türk müydü?
Evet pardon, yanlışa tava attım. Gel kardeşim gel.
Attın mı o? Ben bitirdim onu.
Ne?
Tamam tamam sıkıntı yok. Yani bilmiyorduk. Güzel güzel devam. Ama adam niye üst atlıyor? Anlamadım yani ben.
Adam mı?
Aynen aynen.
Aa, diyor ki Sasuke sorsun.
Oo güzel Naruto bak bir sürü adam geldi.
Hayır hayır. Adam niye atlıyor biliyor musun?
Ne?
Sen sor diye yani desin Sasuke sorsun.
Tamam sordum işte.
İşte. Sağda.
Ama adamların silahı yok ne? Lan var ya PUBG bugün bize güldü ha.
Ben tamam.
Bizim yüzümüze güldü kardeşim. Adamlara... Aha. Hangisini aldım?
Kafayı vereyim mi?
Yok.
Ay. Hemen araç buluyorum lan.
Bu taraf solda da adam vardı bu arada. Var mıydı lan burada adam?
Ne? Ne?
Burada adam var mıydı?
Bitti işte.
Tamam şu an kalmadı mı adam?
Yok, AK aldım.
Güzel güzel gidelim hemen Tesla'yı alalım Naruto. Bende M7 var zaten.
Alayım Sasuke.
Arkadaşlar 8 kill yani çok iyi. Uy var ya efsane efsane arkadaşlar devam ediyoruz 8 kill'le.
Geliyorum.
Tamam.
AWM mermisi al da.
Ne? Abakan aldım bu arada.
AWM mermisi al.
Tamam alacağım alacağım. Bir dur Naruto kafam. Adam ölmüyor ölmüyor lan. Salak.
Ha, dışarıdan geliyor.
Sıkamıyor ölmüyor diyor.
Oğlum Allah çarpsın ölmüyordu.
Tamam bana bir mermi ver, ben mermi harcamam.
Vur. Vursana oğlum.
Güzel.
Bot var, bir sürü bot. Abi kankas abi seviliyorsun abi. Ben... Tamam. Dur dur dur.
<laughs> Adama bak ya.
Ama burada M4 mü var? Güzel. M4 aldık ama dürbüncü yarımız yok.
Bende Groza var.
Arkadaşlar 15 kill çok iyi. Doktor Reis.
Baba adam gördün.
Aha gördüm.
Baba. Sudenaz mı?
Ama
Yo Sasuke bundan sonra böyle bitireceğim oğlum. Sonra yorumlarda şey yazıyorlar Sasuke.
ne?
Ayrımcılık yapıyorsunuz, kızlar bitirmiyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Hepimiz insanız. Değil mi Sasuke?
<laughs> Tamam gel gel Naruto boş yapma gel.
Sude duyuyorsan ekle beni. Öyle bir şey yok.
Mal mısın lan sen? Devam et lan. Salak.
Şaka yapıyoruz oğlum ya.
Aha.
Oy lan bu da Sudenaz. Ha.
Oha.
Tamam değilmiş. Gel gel.
AWM falan denemeyeceğim, hemen vurup gideceğim.
O ne lan?
AWM işte.
Denemeyeceğim dedim mal.
Tamam M4 var bende, anladın mı?
Oy bak sonradan geldi.
Sonradan geldim ha.
Fenasın ha.
Fenayım ha. Bak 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 gördünüz mü arkadaşlar?
Ay sus.
Ararız.
Abi burada galiba korkuyorum.
Tam niye şey yaptın sen?
Aynen aynen gel. Aynen burada.
Aha burada. Bu muydu?
Evet. Evet.
Tamam kaçalım direkt. Go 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 go. Ararız dedik kardeşim. Nasıl öyle kötü konuştun orada ya?
Kafayı engelli.
Kafayı dedik kendi.
Vallahi adam araya araya bir kafa gitti ya.
Kafayı dedik Aynen aha. Tam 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 köprüde adam var.
Ne oldu?
Köprüdeler.
Aa.
Ezin de bir keyif. Aa tavala.
Lan tavalayım mı?
Aynen tavala.
Niye?
Keyfimiz yerine gelsin. Bir bulamadık ya adam.
Yok ya.
Lan hayır hayır tavala. Tamam. Ne tavalamıyorsun lan?
Lan ben hangi bagideyim? Lan.
Oha. Ne oldu? Oha bu ne lan öyle?
Bir çakmışım bagiye.
Oy.
Hangisindeyim ben?
Bilmiyorum ki. Dur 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 Naruto bekle.
Çıktım.
Çıktın mı? Gel.
Evet.
Gidelim. Dedim bu buggy'yi şey yapayım da.
Baba, aa.
Aha.
Baba ne yapıyorsun?
AWM'yi hak etti.
Abi ne yapıyorsun?
Hak etti dedim kardeşim. Güzel vurdum bu arada. Ama adamın arkası dönüktü.
Hasan Ali mi ismi lan?
He?
Hasan Ali.
Hasan Ali.
Head toward this point.
Hayır Hasan Ali mi?
İsmi mi böyle?
Anam ismi galiba böyleydi. Ben mi yanlış biliyorum?
Bir bak. Ne yapacaksın lan ismini?
Bakayım mı?
Sana ne kardeşim?
Doğru.
İster mal mı koyar Mami abi gibi.
<laughs> Mami abi ismini değiştirmeye gerek yok ki. Ya Mami abi var ya, yemin ederim yani adamla bir hafta bir ay aynı evde kal, tamam mı?
Uy. Ne?
Canın gram sıkılmaz.
<laughs> Ama enerjini sömürür bu arada.
Vallahi bak.
Gece gündüz uyursun.
<laughs> Bu arada Mami abi buradan izliyorsan doğum günün kutlu olsun.
Aha dur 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 dur. <laughs> Aynen aynen. Tamam dur şunu. Aa, yapamıyor.
Ortalama arkadaşlar, Mami abinin ortalama haftada
Ay sanki hilem var Allah çarpsın. Naruto bir gelsene. Birinci şans yap koş. Görüyor musun?
Mami abinin ortalama abi bir sus Sasuke, bir şey diyeceğim.
Ne?
Ya neyse demiyorum.
Söyle söyle.
Diyorum ki Mami abinin ortalama her hafta düzenli olarak doğum günü.
<laughs> Aynen aynen. Doğum günün kutlu olsun Mami abi.
<laughs>
Gel gel gidelim gel.
Ay bak. Mami abi dedim yine aklıma geldi.
Ay burayı giremeyiz. Burayı bir şekilde yapmak lazım ya. O çok iyi olur bence.
Neyi?
Böyle araçla tak tak tak.
Ha?
Aha gel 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 gel.
Adam mı var?
Oy yok mu uçmamız?
Nerede?
Buradan. Uçacağım bu arada. Böyle tak diye nasıl uçuyorum ama.
Oy, abim var mı?
Adam yok galiba. Güzel uçtum bu arada.
Kaç kilim var?
Benim mi?
Evet.
22.
Oy güzel ha.
İyi bak yemin ederim 40 adam vardı, 19 kilim vardı. Adam 19 adamda bulduk adamı.
Aynen.
Yani düşünün arkadaşlar. 20 kill falan yani gitti boş boşuna. Adamları da tek tek buluyoruz ya. Bir dörtlü yok mu böyle? Bir gelsinler karşımıza kardeşim, bir eğlendirelim. Aa son dörtlü galiba.
Aynen ya. Ne?
İnşallah dörtlüdür ya. Son dört adam ya. Ay! Çok iyiydi bu arada. Lan niye yok adam? Bir daha uçacağım buradan.
Ne?
Bir daha uçacağım. Yükseklik bir birinci şahıs uçacağım bu sefer. Birinci şahısı çok şey yapıyor. Tamam uçuyorum arkadaşlar. Tokyo Maneko, kande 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 kande.
Yürü git salak çocuk.
Mal mi mal mi mal mi tamam. Bak oraya ayarlarsın şey. Erman abi oraya güzel bir şeyler ayarlar.
Head toward this point.
Aha adam var.
Var mı?
Var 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 var.
Üste mi?
Buradalar.
Üste mi, üste mi? Bekle uçacağım.
Üstte değil galiba. Drop'talar.
Tam beklesene Allah aşkına bekle. Lütfen bekle.
AWM mi var?
Evet var bende.
Tamam vurmuyorum, bekliyorum. Aha aşağıda gördüm.
Tamam.
Tam orada. Tak.
Ya.
Bu başka, bu başka, başka. Arkadaşlar bir saniye bir şey söyleyeceğim. Tam belki uçamadın. Tamam bakayım. Uçamadın. Uçamadın. Aha solda da var adam.
Sasuke öldüm. Bomba atsana.
Burada da ben öleceğim büyük ihtimalle.
Yemin et.
Adam pusmuş. Ha bak burada. Allah'tan gitmemişim bak.
Sasuke bu dropta bomba at. Direkt önümde. Dropta. Gitmeseydin ya.
Kaç adam var? Kaç? Tek mi?
Bir evet. Helal.
Gitmedi. Ananı avradını.
Hayır ya, o MP var ya, o MP.
Bak Allah çarpsın. Yemin ederim bahane değil. Adamın ellerine sağlık. Elim uyuştu.
Evet. <laughs>
Yemin ederim. Ama adamın ellerine sağlık. Güzeldi.
Agalar. Suçlu.
Naruto mal gibi gitti ne AVM'yi. Mal gibi gitti ne.
Ya yürü git, arkadaki niye gidiyorsun? Niye korumadın?
Ne?
Niye korumadın?
Ya gitsem arkadaki gelse ne yapacaksın?
Ne yo, yukarıdan korurdun.
He?
Korurdun yukarıda, bir de bomba da atabilirdin.
Aşağı atladım ben aşağı. Ama yapacak bir şey yok. Güzel adamın ellerine sağlık. Ya bahane değil ama elim uyuştu yemin ederim.
Baba 850 hasarım var, 0 kill ya.
Bak şöyle yapamıyordum bak şöyle yapamıyordum. Ama güzel arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bakayım ki rekorumu. Bu hesabın.
<laughs> Aynen gerek yok.
Yok yok belki bunda. A24 bu hesabın sezon kill rekoru bu arada.
Oy.
Arkadaşlar bu hesabın sezon kill rekorunu kırdık, hayırlı olsun. Videonun sonuna geldik, umarım beğenirsiniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. 31 bin like gelirse beni çok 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 mutlu edersiniz. Şu ödülleri bir alalım. Ha, güzel set bu. Güzel arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Muçuk arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar, adamsınız.
Bay bay.
Seviliyorsunuz arkadaşlar.
Biliyorsunuz.
Bay bay.